Şimdi her şey çok hızlı olacak. Hemen başlıyoruz. En minimal hobin nedir?
Yürümek.
Ah, çok güzel. Aslında sürdürülebilir de bir şey yani. Bir yere yürüyor olmak.
Hem sürdürülebilir ya, evet, yani böyle seçim olarak da güzel, evet.
Kısa bir tatile gidiyorsun. Yanına mutlaka alman gereken 3 şey ne?
Telefon, kulaklık, Kindle.
Aa, çok iyi. Geçmişte bunları nasıl da düşünmeden tüketmişim dediğin şeyler neler?
Karton bardaklar.
<laughs> Kendinin en sevdiğin özelliği ne?
Sakinliğim. Sakince anlatabilmem.
Aa, ama hissediliyor gerçekten. Evet, bu sohbette de bana çok geçti o özelliğin. Netflix'te en son ne izledin peki?
Ay çok eski bir şey izledim. Seinfeld gelmiş, onu izledim.
Sezen Aksu mu Tarkan mı?
Aha, bak bu zor. Ama Tarkan.
Bu zor ya gerçekten. Hadi Tarkan dedin. O zaman biraz daha zorlaştırıyorum. 90'lar partisindesin. Hangi şarkının çalmasını istersin?
90'lar Partisi'nde Hakan Peker istiyorum. Deli miyim neyim? Kapında işim ne?
Çok güzel, tamam. Peki geri döndün. 18 yaşındaki Hale var karşında. Ne dersin ona?
Oo, çok zor soruyorsunuz. Hızlı hızlı. 18 yaşındaki Hale'ye şu an çok boş vaktin var derim.
Aha, o çok güzel cevap. Wow, süper. Boş vakit demişken <laughs> Kızılcık Şerbeti mi, Kızıl Goncalar mı?
Kızılcık Şerbeti izlemeye başladım 60. 70. bölümden sonra falan. Ona sardım. Kızıl Goncaları hiç izlemedim. O yüzden Kızılcık Şerbeti.
Hayatta en korktuğun anı hatırlıyor musun? Neydi?
Hatırlıyorum bir proje gençlik kampı için Fransa'nın güneyine gitmiştim. Bizi de kanoya götürdüler. Ve kanoyla kayaya çarptık.
Oo.
Ben bir direkt kafadan girdim. Ters döndük. Kanonun altında falan kaldım ve ilk düşündüğüm şey oldu. Yani benim <laughs> cenazemi Türkiye'ye nasıl götürecekler? Çünkü o suyun altında çıkamama hissi, kafam acıyor. Ne oldu, yarıldı mı falan hiçbir şey bilmiyorum. Yani böyle belki hepsi bir 3-5 saniye sürdü ama yani yabancı ülkedeyim, öyle cep telefonu falan yok. Annemler dönünce öğrendi zaten ne geldiğini başıma. Hani kazasız şeysiz atlattım ama en korktuğum an oydu.
Ay çok fena, geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yurt dışından devam edecektim ben de. Paris mi, Barcelona mı?
Paris, çünkü ben çok iflah olmaz bir Fransız yani Fransa, Fransız, Fransızca her şeyini seven biriyim.
Peki en sevdiğin yerli dizi ne?
En sevdiğim yerli dizi. Yani bu 2000'lerin hepsini sayabilirim herhalde ya. Ne o Memoli, o işte İstanbul Masalı falan. O dönemin dizileri benim en çok Türk dizisi izlediğim diziler. 7 Numara, Şaşıfelek Çıkmazı. Hiç ayırmıyorum. Hepsi bebeklerim.
Ay hepsi muhteşem gerçekten. Peki seni hangi diziye çağırsalar koşa koşa gidip oynamak istersin? Türk dizisi de olabilir, yabancı da olabilir.
Onu güncelden vereceğim. Geçmişten bir şey çekmeyeceklerine göre Bahar'a giderim herhalde şu anda.
Oo, güzel. Peki hangi rolde? Öyle bir şey var mı?
Konuk hasta falan olurum. Ne olacak benden?
Karakas.
<chuckles> Mustafa Sandal mı Kenan Doğulu mu?
Mustafa Sandal.
Seni en çok gaza getiren şarkı ne?
Beni en çok gaza getiren şarkı. Adını unuttum. Belki siz biliyorsunuzdur. Bu Drunk diye bir film var ya, onun en sonunda çalan şarkı.
Aa, evet.
This What a Life, evet.
What a Life.
Ya onu böyle
Evet, çok güzel. Benim de o olabilir bu arada.
yani var ya <laughs> böyle kulağıma takıyorum falan. Hındır hındır hındır.
Çok güzel gerçekten.
Çok çok gaza getiriyor.
Peki hayatta en rezil olduğun anı bize anlatmak ister misin?
<laughs> İsterim. Yani bu çok kendi içinde yaşadığım bir rezillik bu arada. Açığa çok çıktı mı bilmiyorum da bir düğünde çok sevdiğim bir arkadaşımın bayağı kalabalık bir düğününde böyle gelin sahnede oynuyor. Dans ederken böyle döndü ve gel gel yaptı. Ben de ben zannettim. Yani en iyi arkadaşı falan da değilim bu arada. Yani orada bir sürü akrabası, en iyi arkadaşı var. Ve böyle o kadar sevindim ki ben kendimi öne atarken şöyle bir Allah'tan o kadar giterim. Bir baktım ki annesi varmış yanımda mı arkamda mı ne? Annesini çağırıyorum kızcağız tabii ki. Sahneye kadar gitmedim Allah'tan ama böyle bir şey olmuştum yani. Kıpkırmızı olup bir nedense çok utanmıştım bunu. <laughs>
Ay çok fena. Bir de orada bir görev bilinci oluyor ya. Beni çağırıyor. Şimdi koşarak gitmeliyim.
Bir de görev bilinci, o seçilme arzusu falan altından neler çıkar kazısak.
Peki en çok hangi dijital platformda vakit geçiriyorsun?
YouTube'la podcast çok yarışıyor. Çok çok dinliyorum. Hem izliyorum hem dinliyorum.
Büyük kararlar almadan önce yaptığın bir totem var mı?
Totemim yok ama şey yapmaya çalışıyorum. Gerçekten hani bu gut feeling dedikleri şey var ya, şu içimde ne hissediyorum? Bir her şeyi bıraktığımda, melimalıları bıraktığımda ya şimdi gerçekten içimden gelen ses ne? Onu duymaya çalışıyorum. Çok başarıyor muyum emin değilim ama totem gibi bunu alabiliriz bence.
90'lara dönelim. Sence 90'ların en büyük müzik astronotu kim?
Oo, kim? Herhalde Sezen Aksu'dur o. <laughs>
Evet, makul. <chuckles> Hakkında hiç bilmediğimiz bir şey söyler misin bize?
Yani çok az bilinen ve bence komik olan bir şey söyleyeyim. Üniversitede makyaj bloğu açmıştı. <laughs>
Oo!
Ya evet.
Duruyor mu?
Zannetmiyorum, bulamıyorum çünkü. Adını da hatırlamıyorum ne koyduğumun.
Daha da kötü bir yerlerde var belki de.
Bir yerlerden çıkabilir ama bu arada gerçekten iyi niyetime sağlık. Elimde 5 tane şey var. Yani far var, bronzer var, işte ruj var, kalem var, rimel var. Yani bu kadar malzeme. Hiçbir zaman farklı makyaj da yapmıyorum. Niye öyle bir şeye girdim? Şu anda bilmiyorum. Yani ben Türk işi minimalizme kadar birkaç tane projem oldu bu arada benim. Mesela aslında nedir diye bence çok iyi bir projem vardı. Yanlışlıkla sildim. Blogspot sağ olsun hiçbir şeyi geri almıyor ya. Yani böyle baktığımız işte Mardin, Paris falan çok da gezdiğim bir dönemde hem iş için hem kendim.
Böyle bir şeye baktığınızda işte Paris Eyfel'den fazlasıdır deyip böyle ara ara sokaklardan vesairelerden çektiğim şeyleri biriktirdiğim bir şeydi. Yani içimde bir yazma, paylaşma arzusu varmış. Demek işte makyajda da denemişim onu. İyi niyetime sağlık. En sonunda neyse güzel doğru bir noktadan şey almış, sonuç almış. <laughs> Mutluyum.
Ya evet, zaten yani o içinde olmasa bu kadar uzun süre devam ettirilmiyor ya. Paylaşırken gerçekten içten gelen bir duyguyla onu yapmayı istemek gerekiyor. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun davetiniz için.